Aşkın, Berrin, Ceylin ve Derin adlı öğrenciler Türkçe, matematik, fen bilimleri ve inkılap tarihi derslerinden proje ödevi almak istemiş ve bunun için birinci, ikinci, üçüncü tercih olmak üzere 3 tercih yapmışlardır. Bu kişilerin tercihleriyle ilgili bilinenler şunlardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet arkadaşlar, Aşkın, Berrin, Ceylin ve Derin adlı öğrencilerimizi tablomuza yerleştirelim. Yine bu öğrencilerin birinci, ikinci, üçüncü tercihleri varmış arkadaşlar. 3 tercih yapıyorlarmış proje ödevi için. Hemen tablomuza tercih sıralarını da yerleştirelim. Buna göre yorum yapacağız arkadaşlar. Evet, en bilinenden başlayalım. Matematiği sadece Ceylin tercih etmiştir. Matematiği sadece Ceylin tercih ediyor arkadaşlar. Hangi sırada tercih ettiğini bilmiyoruz ama diğerleri matematik tercih etmiyor. Türkçe Aşkın'ın ilk tercihidir. O halde şöyle Aşkın'a Türkçeyi ilk tercih olarak sabitleyelim. 3 kişi fen bilimlerini ilk sırada tercih etmiştir. Evet, hemen buraya not olarak yazalım. Fen bilimlerini 3 kişi birinci tercih olarak tercih etmiş arkadaşlar. İnkılap tarihi hep 3. sırada tercih edilmiştir. Evet, inkılap tarihi de 3. tercih olarak hep 3. sırada tercih edilmiş arkadaşlar. Evet, buna göre devam edelim. Matematiği sadece Ceylin tercih ettiğine göre Aşkın tercih etmeyecek. İlk tercihi de Türkçe olduğuna göre geriye 2 ders kaldı. İnkılap tarihi de hep 3. sırada tercih edildiği için arkadaşlar ikinci tercihine de fen gelecek. Yine Berrin son tercihi inkılap tarihi olacak. Matematik çünkü tercih etmemiş. O halde arkadaşlar 3 kişi fen bilimlerini ilk sırada tercih ettiğine göre ilk sırada tercih edenlerden biri Berrin, diğeri Ceylin, diğeri de Derin arkadaşlar. Ve Derin de matematiği tercih etmediği için inkılap tarihini buraya tercih edecek ve geriye kalan Türkçeyi de ikinci tercih olarak tercih edecek. Yine Berrin de feni ilk tercih, üçüncü tercihte inkılap tarihini seçiyor. O halde Türkçeyi de ikinci tercih olarak seçecek. O halde fen Türkçe inkılap, fen Türkçe inkılap diye ikisi aynı tercihte bulunuyorlar arkadaşlar.
Peki gelelim Ceylin'e. Ceylin matematiği tercih eden tek kişiydi. Fakat matematiği bilmiyoruz. Burada da tercih etmiş olabilir, burada da olabilir arkadaşlar. Yine geriye kalan Türkçeyi burada da tercih etmiş olabilir, burada da. Ve yine inkılap tarihini de tercih etmiş olabilir ama o son tercih oluyordu her zaman. O zaman inkılabı da tercih etmiş olabilir. Burada netlik yok. Evet, yorumlarımıza bakalım. Hangisi doğrudur diyordu. Berrin ve Derin'in tercih ettiği dersler ve tercih sıraları aynıdır. Evet, Berrin Fen Türkçe İnkılap, Derin de Fen Türkçe İnkılap şeklinde sıralama olmuş ve bu dersleri tercih etmiş, doğrudur arkadaşlar. İnkılap tarihini 3 öğrenci tercih etmiştir. Şimdi bakalım. Evet, 1, 2, 3 kesin tercih var. Ama dikkat ederseniz Ceylin etmiş olabilir. Bilmiyoruz. O yüzden buna tercih etmiştir diyemeyiz. Aşkın ve Ceylin'in tercih ettiği bütün dersler farklıdır diyor. Hayır arkadaşlar, bir kere fen net aynı. Diğerlerinde emin değiliz ama fen net aynı arkadaşlar. O yüzden bütün dersler farklıdır diyemeyiz. Türkçe en çok tercih edilen iki dersten biridir. Şimdi Türkçe'ye bakalım. 1, 2 ve burada 3. Bir kere Türkçe kesin 3 kez tercih ediliyor. Yine Fen'e bakalım arkadaşlar. Fen 1, bir de burada 2, burada 3, burada 4. Fen 4 kez kesin olarak tercih edilmiş arkadaşlar. Yine inkılap tarihine bakalım. İnkılap tarihi 1, 2, 3 kesin. Burada da olabilir. 3 kesin, 4 de olabilir. O halde en çok tercih edilen iki dersten biridir diyor. Evet, bir tanesi fen ama ikincisi Türkçe de olabilir, inkılap tarihi de olabilir arkadaşlar. Netlik yok. O halde doğru yanıtımız A seçeneğidir.